Mustafa, videoya başlamadan önce bir şarkı geldi aklıma.
Efendim Kemal'im. Hayırdır inşallah.
Uzayda, ayda, Mars'ta bir başka, hele bir de roket göndersek Mars'a bambaşka, aşklarımız, sevdamız, vatanımız mutlu olsa dedim.
Dedim. Hayırdır Kemal'im?
Vallahi Mustafa on beş yirmi gündür biliyorum, farkındayım.
Bu arada Akdeniz akşamdan içine ettim bu arada. Teşekkür ederim.
<laughs> Ee, onun da yazarı ve şeyinden <laughs> özür diliyorum.
Telif haklarından dolayı seni dava ederler.
Ee, şimdi ama yirmi gündür o kadar çok ay mevzuları e, izledim ki sosyal medyada, televizyonda hani artı ö geldi hani.
Niye pek sevinmemiş gibisin?
Ya abi bir laf var biliyor musun?
Hayırdır?
Ayranın yok içmeye, tahterevalli ile giden aya.
Ama olur mu Kemal'im ya şimdi yani e, Türk insanının da Ay'a gitmeye çok inanılmaz bir hakkı var yani.
Ama öyle abi. Abi faturanı öde, kiranı öde, stopajını vergini öde, aya gideriz.
Hı? Hı? Ama bak Kemal'im bak, itibara tasarruf olmaz.
Hayır. Ben katılmıyorum abi.
Ay'a gitmek bizim için büyük bir itibar ve büyük bir prestij bir kere.
Abi olabilir. Uzayda, uzaya gideceğiz. İstikbal göklerdedir. Kabul.
Tamam.
Ama abi şimdi daha öncelikli konular var.
Mesela
Mesela ben hep şeye takıldım bu sosyal medyaya bakarken. Ya kardeşim Ay'a gidiyoruz da benim yanlışsam sen düzel.
hı.
Ay'a biz bir tane astronot göndereceğiz.
Bak şimdi Kemal, her şey bak.
Yani mekiği biz yapmıyoruz.
Bak.
Roketi biz yapmıyoruz. Kargocu firmasını arıyoruz. <laughs> Burada Ay'a gidecek bir yolcu var diyoruz. Gönder diyoruz yani.
Abicim her şey küçük bir adımla başlar.
Tamam, ona da, ona da saygı duyuyorum.
Önce Ay'a gitmemiz niye bizim için önemli? Şimdi bizim astronotumuz oraya boş gitmeyecek.
Tamam, niye önemli? Tamam, ben cahil bir adamım, bana anlat.
Şimdi bak bizim astronotumuz oraya gidecek.
Tamam, gidecek.
Ama oraya gidecek.
Tamam.
Cebinde Türk bayrağı olacak. Bak.
Tamam. Yüreğinde.
Tabii hem yüreğinde hem cebinde.
Tamam. Ona da kabul, eyvallah.
Tamam mı? İnecek güzelce.
Tamam.
İnsanlık için büyük, yani Türk insan için büyük, kendisi için küçük bir adım atacak.
Tamam. Tamam.
Orada elin gavurunun bin dokuz yüz altmış yediden beri o Armstrong'un öldü, atasına <laughs> rahmet.
Tamam.
Tövbe estağfurullah.
Tövbe estağfurullah.
Öldü gitti. Orada ne yaptı abi? Türk Amerikan bayrağını orada göndere çekti abi. Orada gerçi sallanmıyordu. Hani şöyle duruyor. Biliyorsun yer çekiminden dolayı.
Hı. Evet.
<laughs> Benim de Türk bayrağımın yanında olması gerekmiyor mu abi? Yani orada Türk bayrağım olacak.
Abi.
Hatta keşke imkanımız olsa da hep ayın biliyorsun dünyaya bakan yüzüne indiler. Keşke bir de karanlık tarafını görsek.
Ya, karanlık yüzüne in, mekik orada kız çakılı kalsın.
<laughs>
Ondan sonra astronot cenazelerini almaya gidelim oradan.
Hatta bak ben sana bir şey daha söyleyeyim. Çok güzel anketler dönüyor.
Ne gibi?
Biliyorsun. Şimdi Amerika'nın biliyorsun e, uzaya giden adamına ne deniyor Kemal?
Astronot.
Ruslarınkine ne deniyor?
Kozmonot.
Çinleri bilmiyorum herhalde. Çantornot falandır herhalde.
Ha, çantronot falandır o da yani.
<laughs> Ama Türklerle ilgili abi çok güzel isimler döndü.
Ya onu ben de duydum.
Neydi peki ankette ne birinci oldu Kemal?
Valla biz Kırşehirliyiz, Cacabey abi.
Bak ona ona bayıldım.
Abi Cacabey Ay'a inecek. Benim Türk bayrağımı böyle cebinden çıkaracak.
Evet.
En büyük aşkımız bu deyip Amerikan bayrağına şöyle bir tekme atacak. Oraya abi Türk bayrağını koyacak abi.
Bizim yalnız bir şey daha var. Astronotun yanında bizim ikinci bir adam daha gider.
Niye?
Müteahhit.
<laughs> Niye?
Abi kesin biz oraya bir tane de cami yaptırırız hemen.
Abi ne güzel işte cami yapılsa, orada ezan okunsa.
Tamam. Zaten astronota biz Cacabey'e okuturuz zaten.
Tamam mı? Tabii. Ayda ilk namaz kılınsa güzel olmaz mı abi? Hani astronot ne?
Havada. Havada.
Havada olur mu canım? Yere basabiliyor yani böyle zıplaya zıplaya. E, hatta geçen şeyde sordular. Dediler ki ya iyi de abdest konusu, hatta Nihat Hatipoğlu'na sordular.
Tamam.
Abi ay toprağıyla teyemmüm edeceğiz yani.
Ya teyemmüm edilir, onda sıkıntı yok.
Bu kadar basit.
Ama abi ben diyorum yani ben hala aynı kafadayım. Yani benim için öncelikle ülkenin eğitim sorunu.
Tamam.
Sağlık sorununda hadi gerçekten dünyada sağlık sektöründe bak gerçekten Allah var.
Tamam. Doğru.
Ama eğitim yerlerde. Ondan sonra abi yerlerde abi ve geçenki videoda da söyledik.
Niye yerlerde abi?
Yani olay sadece bir, bir yok abi üç beş kitap vermeyle olmuyor.
Oo, çok karamsarsın Kemal ya.
üç iki tane akıl tahta yapmayla olmuyor. Eğitimin abi düzenli, sürdürülebilir, istikrarlı bir eğitim sistemini Türkiye'nin tepesine böyle tüt diye oturtacaksın abi.
Hayır benim anlayamadım. Ay'a gitmeyelim de ne yapalım? Nereye gidelim abi?
Mars'a abi, Mars'a.
Mars'ta ne var?
Ha ama bak Mars'a öyle şey değil. Başkasının <laughs> değil yani. Hani <laughs> kendi roketimiz abi vallahi istersen kahkaha at fark etmez.
İyi de Mars'a gidecekler de ne olacak sanki?
Abi abi Elonmusk'ta kargo paketiyle göndermek değil. Benim hayalim. Eğer bana soruyorsan ki Türk insan hayali ne olmalı? Bak sana söyleyeyim.
Hı.
Şaka falan değil.
Hı.
Abi kendi uzay mekiğini yapabiliyor musun? Kendi roketini yapabiliyor musun?
Yapacağız.
Kendi ne zaman? Ben ölünce mi?
Abicim sen görürsün görmezsin.
E tamam ya.
Ne yani de, de, devletimizin başındaki büyüklerimiz sana göre mi endeksledi?
Ha torunuma da razıyım. Yok abi her zaman bir şey söylüyorum.
Allah Allah.
Çok iyi biliyorum diyen yanlar abi bak. Ben sana şunu söyleyeyim. Benim sözümü dinlesinler. Hayal kuracağız. Eyleme geçeceğiz. Tamam aya gitmek de önemli olabilir ama benim gönlümden geçen az önce saydığım üç madde neymiş? Uzay mekiğini yapacaksın, roketini yapacaksın, kendi astronotlarını kendi eğitim merkezinde eğitimini vereceksin, ondan sonra göndereceksin abi.
Abi küçük adımlar atar, büyük hayaller kurarız.
Bir de bir şey soracağım ya, bir de bir şey soracağım ya. Amerikalı'yı aynı Allah yaratmadı mı?
Evet.
Ruslar aynı Allah yaratmadı mı?
Evet.
Biz de aynı Allah yarattı. E biz ne yapmıyoruz?
E tamam. Abi biz de yapacağız Kemal. Niye öyle diyorsun ya?
Ne zaman? Ne zaman?
Allah domates bile vaktinde kızarır Kemal. Niye öyle diyorsun ya?
Oo, abi o edebiyatlarla bizim karnımız domatesi de doydu, peyniri de doydu vallahi. Hiç sıkıntı yok.
Oo abicim bak önce bir astronotumuzu göndeririz.
Tamam. Önce astronot diyeyim, Cacabey diyelim ona.
Ondan sonra şey Caca Bey'imizi göndeririz.
Tamam.
Caca Bey'imizi al da dilim alışacak zamanla.
Ben çok gururluyum bak. Kırşehirli olduğum için Cacabey konusunda çok gururluyum.
Tamam. E, Caca Bey'imizi göndereceğiz.
Tamam.
Caca Bey'imiz orada güzelce cebinden kalbinden Türk bayrağını çıkaracak.
Tamam.
Amerikan bayrağını şöyle bir tin diyecek, şöyle bir tekmeyi koyacak.
Yok bayrağa saygısızlık yok.
Heh.
Her bayrağa saygımız var.
Ya öyle mi? Hadi neyse o da öyle olsun.
Tabii. Öyle.
Yanına şöyle daha yüksekçe şöyle koyacak orada.
Tamam.
Bir ezan okuyacak abi orada.
Tamam.
Onu bütün Türkiye izleyecek abi.
Ya gerek yok abicim, ben telsiz sistemini kurar, ezan oradan buradan merkezi anten sistemini okuturum. <laughs> Sıkıntı yok ki yani ayda ayda okuturuz yani.
Yani güzelce ay, ay toprağından da güzel teyemmüm alacak. Orada bir iki rekat Allah rızası namazını kılacak.
Tamam. Tamam.
Ay toprağının da biraz şöyle kavanoza koyacak, ağzını kapatacak, gelirken Türk milletine getirecek, olay bitecek abi. Bak Rabbimizin yarattığı bak.
Tamam tamam.
Ona bakarak akşam mehtaba karşı değil mi? Oturduk, sohbet ettik, yedik içtik.
Abi biz, abi biz aya bakıp romantik romantik kahvelerimizi içiyorduk, çayımızı içiyorduk.
Şimdi onu bir de yanında yakından görmemiz lazım.
Neyimize yetmiyor? Biz ne yapacağız abi oraya gidip? Ne olacak yani?
Abi prestij, itibarda ne dedim bak, tasarruf olmaz. Ay konusu prestij bir konudur abiciğim.
Vallahi Mustafa bu videoda da bu konuda da ben sana maalesef e, muhalif durumdayım.
Ama muhalif olmaya başladık bugünlerde ya.
Abi yok, benim ben Twitter'a falan bakıyorum. Vallahi acayip böyle bir tuhaf oluyorum ya. Yani insanlar e, yani değişik değişik yorumlar yapıyor. Hepsine saygı duyuyorum ama benim yorumum bu abi. Dediğim gibi ayranın yok içmeye tahterevalliyle gidiyorsun aya.
Gideceğiz gideceğiz. Hiç hiç şey yapma. O kadar karamsar olma. Ay'a da gideceğiz. Sonra da iki bin yetmiş bir hedefimizde de Mars'a gideceğiz inşallah. iki bin yirmi dokuz onların olsun.
İnşallah.
iki bin, iki bin elli bir olur.
Bir de kaç sene var şimdi iki bin yetmiş bire?
iki bin yetmiş bir olur.
elli, elli yıl mı var?
Ya sen görme bana ne abi?
Abi ben şimdi kaç yaşındayım? kırk beş, elli yok abi, ben kurtarmıyor abi.
<laughs> Yok sana, sana yemez abi.
Beni kurtarmıyor abi.
Sana yemez. Senin çocukların görür, torunların görür.
Torun, torun, toruna razıyım bak.
O yüzden abi yani sen Allah gecinden versin ışıklar için. <laughs>
İşler ışıkla yürüyorsun yani değil mi? <laughs>
Neyse. Bir zıt izlerin daha değil mi Kemal'im? Sonuna geldik.
E vallahi daha çok seninle biz tartışma yaparız böyle.
Aynen öyle gibi görünüyor. E hadi bakalım. Kendine iyi bak Kemal.
Hadi bakalım görüşürüz.